Paskalya çöreği yapıyorum arkadaşlar. 2 yumurta akını kırdım. Şimdi 8 yemek kaşığı şekerimi ekleyeceğim. 8 yemek kaşığı şekerimi ekledim. Dolu dolu bir çay kaşığı mahlep ekliyorum. Gördüğünüz gibi kulplu su bardağım var. Bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir bardak ılık su. Benim yaş mayam buzlukta olduğu için mayamı gördüğünüz gibi ılık suyun içinde erittim ve harcımın içine ilave ediyorum. Yaş mayanız yoksa 2 paket toz maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi aldığı kadar un ekleyeceğim. Çok sert bir hamurumuz olmayacak. Çok da cıvık bir hamur olmayacak. Elle yapışmayan yumuşak bir, muhteşem bir hamur elde edeceğiz. Hamurumu toparladıktan sonra en az 10 dakika yoğurdum avuç içlerimizle. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa kabarması ve lezzeti bir o kadar güzel olur. Puf puf olur. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bezelerimi böyle cevizden bir tık büyük bezelere ayırdım. Sonra 3 tanesini böyle birleştiriyorum. Sonra böyle saç örgüsü vaziyette şeklini verdik ve yağlı kağıt serili tepsimizi diziyoruz. Şöyle arkadaşlar saç örgüsü gibi şeklini veriyoruz. Şöyle. Ve şöyle. Yarım saat tepsi mayası aldıktan sonra yumurta sarılarını üzerine sürüyoruz. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Yapanlara şimdiden afiyetler olsun.